Top geldi. Peşinden de Faruk Berat gelecek. Biraz zorlandı. Oğlum yürüyerek mi geldin? Kaydırağın içinden yürüyerek mi geldin oğlum?
Maviden kayamamıştı.
Nereden? Ha, maviden kayamadın. Buralara kadar kaydın. Sonra maviden mi kayamadın? Bak bana. Sadece maviden mi kayamadın? Orada da ayağa kalktın öyle mi?
Sadece onlardan kayıyor.
Tamam. Hadi biraz o top oyna bakalım. Biraz futbol, biraz kaydırak. Biraz futbol, biraz salıncak. Devam ediyoruz. Güzel. Aferin. Dikkat et. Aralardan geçerken dikkat et. Kafanı çarpma. Yavaş. Heh. Oradan olmaz oğlum, top patlar. Kenara yere koy oyna. Yere koy oyna.
Ama ben ama
Tamam. Hadi gidelim oğlum.
Oynuyor.
Gidelim oğlum hadi. Oğlum annen kahvaltı hazırlamış. Evet, topunu sallanacak da sallanmadan olmaz tabii. Sallayayım mı ikiniz de?
Evet, sağla. Ama çok hızlı.
Hızlı sallayacağım. Tamam. Hoppa! Topunu da sallıyorum. Kendisiyle beraber topun da eğlenmesini istiyor Faruk Berat. Değişik. Oğlum sen değişik misin? He? Bana bak. Değişik misin oğlum sen?
Evet, değişik.
Değişiksin değil mi oğlum? Biliyorsun değil mi oğlum kendini? Oy kuzum benim.
Ama beni de çok hızlı.
Tamam, seni de çok hızlı sallıyor. Al, hızlı salladım. Dikkat et, tut. Tut elini, öyle bırakma.
Arkadan sal.
Hayır, tamam. Tamam, elini bırakma.